Böyle aynadan göstereyim kendimi. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Biz güzelce duşumuza girdik, yıkandık,
Yıkandık.
paklandık.
He?
Paklandık.
O ne ya?
Vallahi ben de biliyorum, öyle derlerdi. Yıkandık, aklandık, paklandık derlerdi. Temizlenmek gibi bir şey oluyor galiba. Evet arkadaşlar, size odamızı göstermek istiyorum. Şehir merkezine 2,5 kilometre uzakta bir yer tuttuk. Bir çift kişilik yatağımız var, bir tek kişilik yatağımız var. Televizyonumuz var ama sadece maalesef ki Portekizce kanallar çalışıyor. Burada da bir banyomuz var.
Selam.
Banyomuzu da göstereyim. Merak edenler oluyor ama banyoda özel eşyalarımız olduğu için orayı hemen ekstra şu an geçtim. Daha sonra gösteririm.
Burada dolabımız var.
Böyle bir dolabımız var. Bir kasa koymuşlar buraya. Bir de
Paramı saklayacağız burada. Ne yapacaksak artık?
yani pasaportlarını saklayabilirsin. Başka şeylerini saklayabilirsin.
Tamam.
Burada da ufak bir mini buzdolabımız var. Buzdolabımız çalışıyor mu bu arada? Çalışmıyorsa fişini takarız.
Çalışıyor.
Arkadaşlar ben şimdi bana sorulan sorulardan bir tanesi şeydi. İşte konaklayacağınız yerleri nasıl buluyorsunuz? Bu ücretsiz bir tanıtım arkadaşlar. Ben Booking'i kullanıyorum sürekli. Hemen kısaca anlatayım size. Rio de Janeiro yazdık. 12 ile 13 Mayıs yazdık. 2 yetişkin, bir çocuk. Çocuğun yaşını yazıyorsunuz. 7 yaşında yazıyorsunuz. Biz Alisa 8 yaşında, biz 7 yazdık. Neyse, şuradaki bölümde fiyatı en düşük olanı seçiyorsunuz arkadaşlar. En düşük olan bizim için konaklama ücreti 94 TL. Bunlar sabahleyin bizi kabul etmediler. Yani hostele gitmek istedik, kabul etmediler. Ama hostelden sonra da şurası vardı. Burası da güzel, kahvaltı dahil bir hosteldi. Burası da sabah 6'da indiğimiz için bizi burası da kabul etmedi. Biz de nereye geldik? 135 lira olan Hotel Atlantico'ya geldik. Şu an biz buradayız arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Ayrıca buraya da çok öneriyorum size. Çünkü sabahleyin biz mükemmel bir kahvaltı yaptık arkadaşlar.
Meyveler böyle sebzeler,
Her şey vardı.
Kahvaltı gerçekten enfesti.
yumurtalar, her şey.
Aynen, yarın sabahleyin arkadaşlar kahvaltıyı da size çekeceğiz. Şimdi Rio'daki ilk günümüze geçelim. Dediğimiz gibi duşumuzu aldık. Güzelce dinlendik. Şimdi Copacabana plajına gideceğiz arkadaşlar.
Copacabana.
Copacabana söyleyemiyorum ben ya. İşte neyse.
Yalnız var ya, bugün hiçbirimiz konuşamıyoruz.
Copacabana.
Yorgunum çünkü gerçekten yorgunum.
<laughs> Yorgunluktan.
Bir de şeyim tuttu, göz nezlem tuttu. Bu da beni iyice biraz şey yaptı, sıkıntıya soktu. Şimdi sahile gideceğiz. Sahilde gezeceğiz. Tamamıyla doğaçlama bir video olacak çünkü konumuz yok. Gezeceğiz beraber. İlk günümüzü sizlere çekmeye çalışacağız.
Yemek kısmı da burası.
Evet. Onları yarın göstereceğiz bakalım.
Bileklikler, sadece bunları alıyorum.
Bileklik çantamızı da hazırladık. Bileklik çantamızı göster bakalım.
Tamam. Bunları alıyorum.
Evet. Gittiğimiz yerde de yürürken para kazanmaya çalışacağız. Hem gezeceğiz hem de bilekliklerimizi satmaya çalışacağız.
İsa heykelinin oraya çıkacağız mı İsa?
Onu da size göstereceğiz bakalım. İsa heykeline bugün çıkmayacağız Alisa'cığım maalesef ki. İsa heykeline ertesi gün ya da daha sonraki gün çıkacağız.
Oraya çok erken saatte gidelim.
Bugün sadece Copacabana plajına gidiyoruz.
Copacabana.
Copacabana.
Plajına gidiyoruz. Hadi o zaman gidelim.
Ha!
Geride bırakıyorum.
Aşk gidiyor, aşk. Az kaldı, buluşacağız. Hostelimizin kapısından çıktık. Çıkar çıkmaz hemen beni mimarisi etkiledi Rio'nun. Hep içimde böyle bir şey var. Bu evlere karşı böyle bir sempatim var niyeyse. Belki bilmiyorum. Ben Balıkesir Edremitliyim. Ayvalık bölgesinde buna benzer Rum evleri var.
Çok huzur verici gözüküyor.
Evet, çok seviyorum. Bazen de hayal kuruyorum biliyor musun? Mesela eskiye dönüyorum. Şöyle bir 200 sene öncesi, 250 sene öncesi. Balkonda çocuklar oturuyorlar, anneler, babalar dışarıda falan böyle işten dönüyor.
250.
Bu kadar arabalar, böyle arabalar falan yok o zamanlar.
Bence çocuk
Bu sokaklar nasıldı? Yani
Fotoğraf makinesini almadı.
ha, olsun artık, bir dahaki gün yaparız. Şimdi ne tarafa gideceğimizi de bilmiyoruz. Ama yani Copacabana sahiline gideceğiz.
tamamen
Normalde Uber'e baktığımızda Uber 20 real falan gösterdi. 30 lira falan yazıyordu taksi. Biz yürümeyi tercih ettik. 1,5 saat bir yürüyüş yolculuğu yapacağız. O sırada da şehri sizlere çekmeye çalışacağım. Hostelimizden çıkar çıkmaz biraz önce gösterdim size. Hemen yan sokağında da aynı şekilde binaları görüyorsunuz. Rengarenk ve eski mimarileriyle bence çok tatlı gözüküyorlar.
Şu anda daha hiçbir yer görmedik. Hostelden çıktık sadece ama Sao Paulo'ya göre yani çok daha merak içerisindeyim. Çünkü belki bu yapılandırmalar, evlerin mimarisi, yeşillikler, ağaçlar, bilmiyorum, çok güzel gözüküyor.
Evet.
Yani bir canlılık var.
Sao Paulo böyle değil yani. Buraya geldiğimizde şunu hissettik. Bir samimiyet var sokaklarda, bir sıcaklık var. Ve daha 5 dakika oldu sokağa çıkalı. Bakalım neler bizi bekleyecek bugün.
Bir İzmirli olarak en çok sevdiğim yer biliyorsun Alsancak Kıbrıs Şehitleri Caddesi. Şu anda da öyle büyük bir heyecanla geziyorum burayı.
Bakın mesela Rio'da mekanlar açık. Sao Paulo'da bir kısmında bu şekilde oturmak yasak. Ama Rio'da bu şekilde serbest. Mesela bilmeyenler için söyleyeyim. Brezilya'da eyalet sistemi geçerli. Her eyaletin farklı kuralları var. Rio'nun kuralları ile Sao Paulo'nun kuralları aynı değil. Rio ayrı bir eyalet, Sao Paulo ayrı bir eyalet. Bakın mesela burada bir park var. Evsizler evini kapatıyorlar bu şekilde. Hemen karşı tarafta da tezgahlarını açıyorlar. Kimisi karşı tarafta tezgahlarda satış yaparak hayatını geçindirmeye çalışıyor. Hemen buraya geliyor, evinde işte yatıyor, uyuyor.
da var yanlarında. Kedileri, köpekleri.
Evet, genelde köpekleri de oluyor. Ama mesela karşıya bu şekilde tezgah kurmaları çok güzel.
Bence de öyle.
En azından kimseye salça olmuyorlar. Kendi kendilerine paralarını kazanmaya çalışıyorlar.
Yani şimdi evsiz deyince hani hepsinden de korkup hepsini kötü olarak düşünmemek lazım. Tabii ki bir takım kötü olanları da var ama aynı zamanda kendi parasını kazanıp hayatını devam ettirmeye çalışanları da var.
Aynen de öyle. Yani yanlış algı yapmayalım aslında. Her evsiz tehlikeli diye bir şey yok.
Yani şu anda daha dolaşmadık ama kesinlikle Rio yani. Bir sokakları çok daha fazla canlı, daha samimi.
Daha samimi.
Her tarafta böyle insanlar bir şeyler yapıyor, bir şeyler satmaya çalışıyor.
Yani keyifle dolaşabiliyorsun. Ama Sao Paulo'da daha çok böyle ne bileyim hep binalar, beton yığını gibi yani. İstanbul'dan çok bir farkı yoktu.
Değil mi? Ama Rio öyle değil.
Hayır, burası öyle değil. Sanki böyle bir tatil beldesine hani gelirsin ya, Sao Paulo'dan sonra Rio öyle benim için şu an.
Mesela artık bu bölgede eski binalar, size ilk gösterdiğim binalar falan kalmadı. Bakın her tarafta yeni mimariyle yapılar var. Galiba bizim olduğumuz bölge şey diye geçiyor. Eski Rio diye geçebilir. Araştırmak lazım, boka basma.
Oh.
Oo. O insan...
Orada binalar daha güzeldi ama burası da daha canlı.
Burası daha canlı.
Evet.
Ve biz gitgide sahile doğru yaklaşıyoruz. Bakın yine şu arkada çok değişik bir mimarisi olan bir yapı var. Onu da göstermek istiyorum.
Ay çok güzel.
Evet, buraya galiba restorasyon yapıyorlar ama ne olduğu belli değil.
Bence yeni inşaat edilmiş.
Baksana değişik bir kubbesi falan var böyle kule gibi.
Bunu baksana, bir şey yapıyorlar bunun için. İnşaat ediyorlar.
Evet, yeniliyorlar bence.
Bence de. Eskiden insanların dua diledikleri cami gibi bir yer olabilir eskiden.
Mesela benim dikkatimi çekmedi ama eşimin dikkati çekmiş. Burada siyahiler daha fazla.
Evet, çok fazla beyaz yok ama Sao Paulo'da öyle değildi. İkisi de eşit denilebilirdi yani.
Sao Paulo çok karışıktı.
Evet, çok karışıktı.
Ama Rio'da öyle değil. Her yerde siyahi var. Bunu araştıracağım. Büyük ihtimal şey olabilir. Siyahilerin bölgesi, yani yaşadığı, tercih ettiği şehir burası olabilir. Mesela Salvador'a gittikçe siyahilerin artacağını biliyordum ama Rio'da bu kadar daha belirgin olacağını bilmiyordum. Bunun hakkında da bilgileriniz varsa yazarsanız seviniriz. Bakın burada benim ilgimi çekti. Çok değişik bir ağaç var. Bu da meyvesi kozalağa benziyor. Ağacın yapısı da bu. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Bence yoktur. Şu parmağı ne yapacağız acaba? Şuradaki parmağı. Şu parmağın gözüküyor.
Mert, şöyle mi olacak? <laughs> Öğreneceğim, öğreneceğim.
Alttan
Biz aslında Copacabana,
Kabana, Copacabana,
kop kop kop.
Copacabana,
Kopa.
Copacabana,
Copa,
Kapa.
al işte siz de söyleyemiyoruz.
Copacabana,
Copacabana plajına gitmeye karar verdik ama yürüyerek gitmek istedik hostelden çıkınca.
Copacabana.
İyi ki de öyle yapmışız. Şöyle bir manzara. Sen çeksene ya, beceremiyorum.
<laughs> Kavga ediyorsunuz GoPro ile. Manzaramız bu arkadaşlar. Şu karşıdaki dağın adı Kesme Şeker Dağı. Oraya sadece teleferikle çıkıyor. Ve şuradaki dağın arkasından çıkıyorsunuz. Ve çok pahalı.
Evet.
Ama çıkacağız.
Ama biz deneyeceğiz, evet.
Biz çıkacağız, yapacağız.
Şey, adı neden kesme şeker? Acaba önceden her şey şeker miymiş? Sonra şekerin yarısını kesince bütün büyüsü bozulmuş, ağaçlara mı dönmüş?
Gideceğimiz yer arkadaşlar şu dağın arkasında Copacabana plajı. Söyleyemiyoruz biz bunu.
Copacabana.
Copacabana. Copacabana.
Copacabana.
Neyse işte gidiyoruz, oraya gidiyoruz yani kısacası. Bayağı da yürüdük yani. Şu binaların bayağı arkasından geldik. Bir 4-5 kilometre yürüdük. Bir 2 kilometre daha yolumuz var.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Rio'yu sevdik.
Ayıp değil mi ya? Dünyanın en iyi kumsal şeritlerinden birine gideceğiz ve bunun adını söyleyemiyoruz.
Birazcık zor abi, ben söyleyemiyorum.
Bir de şeyde zorlanıyordun sen. Karagatuba, Karagatuba.
Caraguatatuba. Onu öğrendim. Bunu da öğreniriz.
<laughs>
İsa ne tarafta kalıyor acaba? Burada mı? Bu tarafta mı onu bilmiyorum. Çok yaşa.
Teşekkürler.
Ödüm koptu terlikleri kaybettim diye. Buradaymış.
Hadi o zaman Copacabana
Copacabana.
<laughs> plajına gidelim.
<laughs>
Yalnız biz satış yapacağız dedik ya. Yanımıza da aldık bilekleri. Eğer sahilde böyleyse yandık.
Evet.
Burası Brezilya'nın en büyük futbol kulüplerinden Botafogo'nun stadyumu. Yan tarafta hemen sahil. İleride işte futbol oynamak için ve voleybol oynamak için olan yerler var. Ama denizi oldukça pis buranın arkadaşlar. Burada denize girilmiyor diyebiliriz. Biz şimdi
Copacabana. Copacabana.
Copacabana. Copacabana.
Copacabana plajına doğru ilerliyoruz.
Copacabana.
Rio ve Sao Paulo arasında aynı özelliklere sahip tek bir nokta var. O da trafik arkadaşlar. Trafik iki noktada da, iki şehirde de aynı şekilde çok yoğun. Özellikle iş çıkış saatlerinde. Bunlar hep senin şansına.
Ya ne bileyim ben, o kadar uğraştım adını söylemek için falan, böyle bir şey beklemiyordum.
Vale, obrigado. Bakar mısınız arkadaşlar?
Hem bomboş, hem hava çok kötü.
Dünyanın
Yani inanamıyorum şu anda ya.
bizim şansımıza yapacak bir şey yok. Bir hafta 10 gün buralardayız.
Ben baktım ama bir hafta boyunca full yağış var. Bir haftadan sonrasına bakmadım.
Ya bir haftaysa 15 gün dururuz o zaman.
Yani yağış ve bulut.
Yapacak bir şey yok. Ama burada satış yapamayız ki. Şuraya bak. Dünyanın en meşhur sahillerinden bir tanesi burası arkadaşlar. Bakın Brezilya'nın demiyorum. Dünyanın en meşhur sahillerinden bir tanesi. Normalde iğne atsan yere düşmez. Ama bizim şansımıza hem havalar şu an çok kötü, hem kış sezonunda Brezilya, hem de gerçekten kimse yok.
Neden çok ünlü bir sahil?
Burası hem eğlencesiyle hem insanlarıyla hem kumuyla hem de deniziyle meşhur bir yer.
Kumun neyi var mesela?
Kumu çok güzel buranın. Bu sahilin kumu çok güzel. Birincisi bu. İkincisi eğlencesi. Gerçekten insanlar burada çok güzel eğleniyorlar.
Üçüncüsü
Üçüncüsü de coğrafi yapısı.
büyük olması mı?
Hem büyük olması hem arkasının yemyeşil dağlarla kaplı olması.
Ama binalarla tabii insanlar bu manzarayı bozmuşlar.
Yani orası öyle, evet maalesef.
Her zamanki gibi.
Dünyada yeni yılda en büyük havai fişek gösterileri burada yapılıyormuş.
Evet. Yılbaşında. Yani Ocak ayında mesela yeni yıla Ocak ayında giriyoruz ya. Ocak ayı Brezilya'nın en hızlı sezonu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Evet, hem öyle ama onun dışında da hangi sezon gezilmeli diye biraz bir araştırma yaptım. Diyor ki yılın 12 ayı hiç önemli değil hangi ay, hangi mevsim giderseniz gidin. Hep kalabalık, hep güzel.
Abi öyle de şu an hem korona var hem gerçekten hava çok soğuk. Yani Sao Paulo kadar soğuk değil.
Aslında bir yandan güzel, sessiz, sakin ama tabii yani bileklik satışı açısından düşününce biraz bizim için işleri değiştirebiliyor. Ölüdeniz'i andırmıyor mu şu anda? Bana bir öyle geldi.
Biraz önce ben de aynısını düşündüm. Aynı Ölüdeniz'e benziyor. Sanki Ölüdeniz'de yürüyoruz. Yani şuradaki evler olmasa burasına Ölüdeniz derdim.
Ben de kesinlikle. Bir de
Sanki bir yerden paraşütü inecekmiş gibi, yamaç paraşütü yapacakmış gibi birisi değil mi?
evet, hem şuradaki mekanlar hem de denizin sakinliği anımsatıyor gerçekten.
Yaklaşık 4 kilometre uzunluğunda burası.
Evet, 4-5 bikinilerimiz de içimizde kaldı.
Evet.
<laughs>
Giyindiniz, hazırlandınız, güneşleniriz diye.
Evet, havlu da getirmiştik.
Yok
Neyse zaten güneş kremini unutmuşuz. Güneş de yok zaten, çok büyük bir problem olmadı.
bak bak hemen topluyorlar, bak geliyorlar çünkü şey geliyor, zabıta geliyor galiba, gördün mü? Kaçıyorlar bak.
Birisi uyardı ona galiba, değil mi? İşaret etti, bir şey oldu.
Ama sanki sağ tarafa bak, sol tarafa dönünce kendimi Fethiye'de zannediyorum. Sağa dönünce de İzmir'de sanki yürüyorum.
Şey tarafı gibi, Göztepe belki.
Göztepe tarafı gibi değil mi? Göztepe'ye benziyor. Sağ taraf İzmir Göztepe, sol taraf Fethiye.
Ama burası kesinlikle Fethiye. Ölüdeniz ya, bakar mısın? Sanki bak şimdi buradan ileriye gittiğim zaman yokuşu çıkıp Kabak Koyu'na gidecekmiş gibisin.
Yani şuradan değil mi? <laughs>
Evet.
Kabak koyunu da özledim ya.
Gerçi fiyatlara bakarsan Fethiye'de olmadığını anlayabilirsin. Bira fiyatları 8-10 real yazıyor. Fethiye'de biliyorsun.
Ateş pahası. Burada mekanda bile içsen en kral bira ne kadar?
10 real.
10 real 15 TL. Copacabana.
Copacabana mı Miami'ye mi gitmek istersin derlerse tabii ki de Miami derim ama buranın gerçekten havası bir başka. Burada
Evet, havası bayağı bir başka.
evet, annem geldi, bir başkalaştı buranın havası bir.
Bak havasını bozdu dedi anne. Gördün mü?
Bu konuyu açıp durmayın ya. Havayı gördükçe canım sıkılıyor. Ama gene de güzel.
Olsun ama yine de yani Brezilya'ya gelemeyenler var, keyfini çıkarmak.
Ya şurası normalde cıvıl cıvıl kızlar falan, ay şey. Ha, insanlar falan. Cıvıl cıvılmış yani buralar. Bak benim şansıma bak. Şans asıl bende yok yani.
Sen tüm şansını Tayland'da kullandın galiba.
<laughs> Olabilir.
Ayak geldi, göğüs, ayak, ayak, ayak.
Oo, bayağı iyiydi o. Oho, ama bu sayı daha iyiydi.
Çok kötü.
Sayı çok akıl dolu bir sayıydı. Bakın mesela bu sporun ismini ben bilmiyorum. Ama futbol oynamıyorlar. Ellerinde raketler var. Tahta raketler var mesela. Bakalım, anlamaya çalışıyorum ama bu da büyük ihtimal plaj tenisi. Beach tenisi yazıyor. Evet, plaj tenisi. Daha önce görmüş müydün plaj tenisi?
Hayır, görmedim.
Ben de ilk defa görüyorum.
Plaj tenisi ne ya?
Şey var Brezilya'da mesela, her şeyi plaj sporuna dökmüşler. Plaj voleybolu,
Plaj futbolu.
Plaj futbolu.
plaj futbolu, plaj tenisi.
Komple sahil yani alan. Başka ne bekliyorsun?
Ya hayır, güzel bir şey, seviyorum ben. Ne bileyim yani.
Çok güzel tabii ki.
Hoşuma gidiyor benim. Bayağı da zor yani mesela.
Ve
Voleybol oynamak kumda daha zordur mesela.
tabii ki hem daha zor.
Oynadığım için biliyorum.
Bir de dikkat ettin mi? Herkes bak hem koşu yapıyor hem bisiklet sürüyor. Herkes spor yapıyor.
Hayır, ona hastayım bak. Brezilya'da gerçekten insanlar spor yapıyor.
Evet.
En kötüsü yani, en kötüsü bisiklet sürüyor.
Ama kaykay da çizmeliler bence bu yola. Çünkü kaykayla da çok gezen var.
Mesela ben Sao Paulo'da kaykay yaparken çok sorun yaşıyordum. Çünkü insan yürüme yolunda böyle tırtıklar oluyordu. Kaykay yapılmıyordu. Bisiklet yolunda da bisikletler geçtiği için yapamıyordum.
Bu sahili böyle gördükten sonra bana kurtarıcı İsa şu dese inanırım. <laughs>
Yine kalabalık aslında ama trafik kalabalık. Sahilde kimse yok.
Aa bak Rio Copacabana 2021. Copacabana.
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 Bak doğrusunu okuyoruz. Copacabana.
Copacabana işte.
Copacabana.
Copacabana.
Aa söyleyebiliyorum.
Bagana
Copacabana.
Copacabana evet oluyor artık.
Copacabana. Copacabana.
Ya sağ taraf gerçekten İzmir ya.
Alsancak şu an Alsancak birinci kordon.
Bak evet Alsancak birinci kordon arkadaşlar burası.
Evet, bugün
Ya gerçekten benzemiyor mu? Bana öyle geliyor.
Aşırı benziyor.
benziyor.
Bu arada biz kaç sene önce İzmir'de oturuyorduk?
5 sene oldu rahat.
Alsancak'ta.
Bir 5 senesi var.
Bir 5-6 sene önce biz İzmirlileri görelim bu arada. İzmirliler artı bir artı bir yazsınlar. 5-6 sene önce biz İzmir'de oturuyorduk. Evimiz de hatta hemen ikinci kordondaydı.
Ben İzmirliyim bu arada. İzmirliyim ben.
Evet, Alisa da İzmir'de doğdu. Ben böyle geziyorum bakın. Alerjim başladı. Gözler böyle, burun böyle.
Baba.
Peçete elde gidiyorum. Bir de
Hayır, eczaneye girdik bir de. Alerji için anlatmaya çalışıyoruz işte. Polen, hava değişimi falan ilaç istiyoruz. Kadın diyor ki uzaklaştı, direkt kaçtı. Korona korona doktor doktor.
yani öyle arkadaşlar. Biz otele kaçıyoruz. Artık kapanış yapalım.
Otel değil, hostel.
Hostelde değil, otelde kalıyor. Biz artık otel parayı bulduk, otelde kalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz. Şimdi Uber'le eve dönüyoruz. Bugün bayağı yürüdük yalnız biz.
7 saat.
Oo, <gasps> ne kadar çabuk geçti zaman.
7 saat hiç durmadan yürüdük.
Of, bacaklarımızdan zaten ağrısından belli oluyor. Bir hostele gidince güzelce dinleneceğim. Hostelde herkese görüşürüz.